Merhaba arkadaşlar. Bugün size ne yapacağız? Evet arkadaşlar. Bugün G T A bilgisayarımız G T A kaldırmaz kaldırmaz falan yapıyorum, anlatıyorum. Arkadaşlar otuz iki bit varsa bilgisayarınız kaldırmaz. altmış dört bit varsa kaldırır bilgisayarı. İki RAM varsa kaldırmaz. Reklam varsa kaldırır. G T A en az dört RAM olacak. En az dört RAM olacak. altmış dört bit ve dört RAM olacak. Bir kere kötüsü kaldırmaz inşallah. Hadi da bilmiyorum. Kaldırırsa kaldırmaz ama bilmiyorum. Şimdi evet arkadaşlar. Demek ki altmış dört bit yapabiliriz, yapamıyoruz. O kadar olur. Şimdi özellik bilgisayarı özellik geliyoruz. Şimdi pardon. Aklına kadar. Şimdi özellik açılacak. Adresi arayabiliriz. Yine bu yine büyütüyoruz. Kapatıyoruz, bekliyoruz. Geleyim gene. Bak arkadaşlar, merhaba. Lem ve Karabak önemli. Bek, RAM olacak. altmış iki bit işlem sistemi altmış dört bit oluyor benim gibi. Ama ben yapmak istemiyorum. Neden? K D S altmış dört bit bu kasıldı yap bilgisayar altmış dört bit yaptım, format atamadım. Bu yaptım, atamam bak format. İptal. İki RAM yapacaksınız, deklem yapacaksınız. otuz iki bit olmayacak, altmış dört bit. Bak tabanlı işlemci oluyor. On bu yoksa bu yok, bu kaldırmazsa altmış dört bit olmazsa bozarsınız bilgisayarı. altmış dört yazacak orada. otuz iki bit işlem sistemi altmış dört tabanlı işlemi. Gördünüz mü? Beğendiyseniz bir daha.